Hayırlı günler. Benim mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kavurma nasıl dondurucuda saklanır, yağları nasıl saklanır onu paylaşacağım. Öncelikle kavurmayı kutulara dolduruyorum. Böyle daha pratik oluyor. Bakın kavurmanın güzelliğini arkadaşlar. Kavurmanın yapılışı zaten bir önceki videomda var. Kavurma bir diye. Trabzon'un meşhur kavurması diye. Oradan açıp izleyebilirsiniz. Hepsini tek tek kutucuklara dolduruyorum. Dondurma kutusu olur, peynir kutusu olur. Onları önceden yıkayıp kurulayıp saklıyorum. Böyle daha pratik, güzel oluyor. Bakın enfes görünüyor. İnanın lezzeti de öyle harika. Son kutuyu da dolduruyoruz. Yağlarını da kayık tabaklara dolduruyorum. Kayık tabaklara doldurmamın amacı donduğunda, kendi halinde donduğunda kırıp parçalayıp dolap poşetlerine koymak daha rahat oluyor. Daha kullanışlı oluyor. Ben bu şekilde değerlendiriyorum. Hepsini tek tek böyle dolduruyorum. Tencerenin dibindeki de etin, kavurmanın özü. Onları da tepsilere tek tek dolduruyorum. Kavurmalarımız böyle. Son olarak da kavurmaları kaşıkla yukarıdan aşağıya doğru baskı yaparak yağlarının üzerine çıkmasını sağlayacağız. Son bir işlem olarak donduğunda etler yukarıda kalmıyor. Daha güzel oluyor. İyice donuyor. Bu işlemi yapın.
Kavurmalarımız bu kadar. Kayık tabaklardakiler yağlar, tepsilerdekiler etin tencerenin dibinde kalan özleri ve bunlar da kavurmalarımız. Yavaş yavaş donmaya başlıyorlar. İyice kendi halinde donduktan sonra aynen bu şekil. Kenarlarına dikkat edin arkadaşlar. Yağ kalmasın. Buralara. Yağ kalırsa kapağı güzel kapanmaz. Ben bu şekilde kapaklarını kapatıp dondurucuda saklıyorum. Siz isterseniz tekrar poşetleyip kapaklarını kapattıktan sonra öyle de dondurucuya koyabilirsiniz. Yeni bir video ile görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.